Merhaba arkadaşlar, yeni bir aylık çizgi roman ve manga alışverişine hoş geldiniz. Ben bunları kategori kategori ayırdım. İngilizce, manga, e, fasikül ve çizgi romanlar olmak üzere. Her bir kategoriye başlarken ne olduğunu söyleyeceğim. Aşağıda zaman aralıklarını ve fiyatlarını bırakacağım. İlginizi çekmeyen bir şey olsa rahatlıkla geçebilirsiniz. Hemen başlayalım. Ee, öncelikle mangalarla başlıyorum. Ee, ben Athica'nın mangalarını seviyorum arkadaşlar. Okuduğum çok fazla mangası var. Baskı kalitesinin hala normalden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, gerekli şeylerden veya komik komikli mi komik şeyler galiba. Komik şeylerden daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden genelde Athica'dan çıkan webtoon ve mangaları almaya çalışıyorum. İlgimi çekmeyen bir iki tanesi haricinde genelde alıyorum. Mesela Çılgın Yemek Kamyonu'nu almadım. Çünkü konusu bana hitap etmiyordu. E, athica tarafından basılan Seninle İçtiğim Son Sigara yı satın aldım. İlginç bir konusu olduğunu düşünüyorum. Henüz okumadım. Bunlar daha bu sabah elime ulaştı. Bu arada bütün bu alışverişin çok büyük bir kısmını ayrıca olanları, İngilizce olanları ayrıca aldım. Çok büyük bir kısmını Büyülü Dükkan'dan, Kadıköy'de bir kitapçı var, oradan yaptım. Çok geç elime ulaştı. Ön sipariş olanlar vardı aralarında. Tedarik sorunları oldu. Ee, bayramdan önce verdiğim sipariş daha bugün elime geldi. Yani bir tık geç gönderiyorlar, haberiniz olsun. Ee, Büyülü Dükkanı zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dediğim gibi ilk aldığım bu seninle içtiğim sigara. İkinci aldığım Fenix Yayınevi tarafından basılan, ki beni şaşırtan detaylardan biridir. Fenix Yayınevi genelde e, özel edisyonlar dışında baskı yapmıyordu. Sanırım artık yapacaklar. Ganibal'ı satın aldım. İlk manga denemeleri olduğu için satın aldım. Bence baskı kalitesi fena durmuyor ama çizimlerin herkese hitap edeceğini zannetmiyorum. Hatta şöyle bir iki çizim göstereyim size. Şöyle. Herhangi bir sayfayı açtım. on sekiz artı bir şey var mı bilmiyorum. Bilginiz olsun. Bir sonraki mangamız <laughs> gene athica tarafından basılan Akame Keser iki. Akame Keser'in daha birini okumadım. üç dört olmasını falan bekliyorum. Dediğim gibi serileri genelde biraz e, ilerledikten sonra okumayı düşünüyorum. Bu arada diğerleri için bir şey diyemem ama bu gene kalın basılmış bir mangaya göre beğendim. Benim çok beğendiğim bir seri. Marmara Çizgi tarafından basılıyor. Baskı kalitesiyle ilgili çok büyük bir şikayetim yok ama Marmara Çizgi genel olarak çok yavaş baskı yapıyor. Monster altı, Monster dokuz serilik, dokuz kitaplık bir seri. Altıncısına kadar geldik. Kaldı üç kitap. Umarım çok uzun sürmez. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Ben Monster'ın ilk beşini okudum. Monster serisinin animesi de var. Aslında isterseniz İngilizce baskısını da alabilirsiniz. Fiyatları biraz yüksek.
Ee, okuduktan sonra aradan çok zaman geçtiğinde detayları unutuyorum. Hani baş karakterleri hatırlıyorum, olayları az çok hatırlıyorum ama detayları unutuyorum. O yüzden bu serinin bitmesini bekliyorum. Tekrardan buna bir baştan okuma yapacağım. Çünkü çok güzel bir seri. Bence detayları hatırlanması gereken de bir seri. O yüzden yavaş basıldığı için tek tek okumak çok mantıklı olmayabilir. Eğer hafızanız benim gibi yavaşsa ve çok fazla şeyi bir arada okumayı deniyorsanız. Ama çok güzel bir seri. Bence polisiye seviyorsanız, daha ciddi hikayeleri seviyorsanız buna kesinlikle şans verebilirsiniz. Fiyatı bir tık yüksek ama yani buna artık kitap diyebilirsiniz. O kalınlıkta bir manga. Tartışmalı bir seri. Benim de bazı konularda tartışabileceğim bir seri. Ama kitaplığımda ilk dördü olduğu için aldım. İyi Geceler Punpun beş. Ya İyi Geceler Punpun beş benim için sıkıntılı bir seri arkadaşlar. Çok beğendiğimi söyleyemem. Nefret ettiğimi de söyleyemem. Ya, yani başladık devam ediyoruz tadında alıyorum ben İyi Geceler Punpun'u. Herkesin alması gereken bir seri mi tartışılır. İlk başta almış olsaydım ben şu anda bunu çok büyük ihtimalle almazdım. Ama elimde var, tamamlansın diye alıyorum. Önümüzdeki ay almak istediğim destek dükkanından çıkan, yani Atika'dan çıkan ve ön sipariş olan mangalar var. Onları daha alamadım. Sordum, ellerinde yoktu. Dediğim gibi fiyatların hepsini tek tek aşağı bırakacağım. Faturaları sakladım özellikle. Şimdi fasiküllere geçiyorum. Prestij tarafından basılan, Prestij Yayınevi tarafından basılan Ghost Rider'ın birden altıya kadar satın aldım. Kapakları size tek tek göstereyim gene de ben. bir, iki, üç, dördüncü kapak, beşinci kapak ve altıncı kapak. Bu arada Ghost Rider serisi yetişkinlere tavsiye ediliyormuş. Arkasında kocaman bir uyarı var. Yetişkinlere tavsiye edilir diye dikkate almanızı öneririm. Ghost Rider Marvel çizgi roman karakterleri arasında en yetişkinlere yönelik olanlardan biri bence. Yine Prestige tarafından basılan ve beni bekleten eserlerden biri olan Dark Rage'in e, Avcı Kraven Spider-Man'i öldürseydi gene bir what if hikayesi. Thor'un çekicini Loki bulsaydı fasikülü ve Jane Foster Thor'un çekicini bulsaydı fasikülü. Bu fasikülleri ben inanılmaz beğendiğimi söyleyemem. Ya çok kolay okunuyorlar ama genelde bu fasiküllerin sonradan bir araya getirilip ciltli satılması gibi bir muhabbet var. Ve o ciltli satılanlar, yani What If'lerden bahsetmiyorum. Bu Ghost Rider'dır. Yakın zamanda son rolüne yapılan var mesela. Bu sonradan bir araya getirilip, getirilip bir e, cilt halinde satılmasını ve fahiş fiyatlara satılması mevzusu beni rahatsız ediyor. O yüzden bu şekilde almayı tercih ediyorum. Çok eminim ki bir süre sonra Ghost Rider'ın özel edisyonu basılacak. Son Ronin serisini komple satın aldım. Arkadaşlar özel edisyonu almadım. Fasikül halini aldım. Özel edisyonun gereksiz pahalı olduğunu düşünüyorum. Fasikül hali bile bence bir tık pahalıydı. Özel edisyona bin iki yüz liraydı, bin iki yüz elli liraydı galiba. O kadar para vermeyeceğim.
Yani koleksiyon yapıyorum diye bu kadar yüksek fiyatlı ürünler, evet değenler var ki aldığım bir özel edisyon da var bu arada bunların arasında ama şuna bin iki yüz elli lira vermeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Marmara Çizgi'den tarafından basılan son ronin ki yani şimdi arkasında gördüğüm için söylüyorum, tanesini yüz elli liraya almışım. Neden gidip bir de üzerine ciltli versiyon o kadar para vereyim? Bence çok abartıyorlar bazen ciltli versiyonların fiyatlarını. Çizgi romanlara geçiyorum. Of, çok ağırlar. Tamam, başlıyorum. Şu üçünü e, mezattan aldım. Bunlar Büyülü Dükkan'dan değil. Gene Dayı Comics'in mezatından aldım bunları. Bunlar da Yapı Kredi tarafından basılan D C Rebirth serisinin kitapları. Superman Action Comics'in Rebirth'ü. Bunu merak ediyordum. Elimde son sayısı vardı. İlk ikisini bulamıyordum. Elimdeki son sayıyı elden çıkardım. O yüzden komple seri satın aldım. Ee, gene Çizgi Düşler tarafından basılan Injustice serisinin beşinci yılı cilt bir, iki, üç. Bunu da Büyülü Dükkan'dan almadım. Kadıköy'de ikinci el bir yayın evinden, e, ikinci el bir sahaftan aldım. Gene fiyatlarını aşağı bırakacağım. Injustice serisi bende beşinci yıl hariç komple vardı. Seriyi şu an için tamamlamış olmam lazım. Devamı varsa şu anda bir bilgim yok. Ama gene de bakar aşağı yazarım devamı varsa. beşinci yıl bir, iki, üç. Yavaş basılan bir seriye devam ediyorum. Demir Adam, Demir Kalp, Riri Williams'tı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Riri Williams. Birinci kitabını çok uzun zaman önce basmışlardı. İkincisini basmışlar. Satın aldım. Daha birinciyi okumadım. Bu tarz uzun süre basılması süren kitaplarda ben genelde okumamayı tercih ediyorum unutmamak için. Bu da o tarz bir kitaptı. İkincisini satın aldım. Bakalım üçüncüsünü ne zaman basacaklar Arka Bahçe tarafından göreceğim. Göreceğiz. Ee, Atika'nın bastığı Invincible'ın ikinci cildi. Ben ilkini okudum. Bence ilginç bir hikaye. Zaten çok beğenildiğini biliyorum. Umarım geri kalan ciltleri de bu hızla basmaya devam ederler. Çünkü sarıyor. Yani hikaye sarıyor, açık söyleyeyim. Ergen birinin süper kahramana dönüşme hikayesini okuyoruz. Ayrıca babası da çok önemli bir süper kahraman olduğu için yaşadığı kimlik burhanlarını falan okuyoruz aynı zamanda. Güzel bir seriydi. İlkini çok beğendim. Bakalım ikincisi nasıl? Bunu da yakın zamanda okurum. Gene Marmara Çizgi tarafından basılan, bence sevimli kapaklara sahip olan Batman Minik Gotham serisinin ilk ikisini aldım. Sevimliler bu arada. Ee, bunları merak ettiğim için aldım bu arada ben. Yani ilginç görünüyorlardı. Koleksiyonda bulunsun dedim. Hatta ikincisinin, yani pardon birincisinin kapağı daha da sevimli. Size bir göstereyim bunu ben. Çok tatlı bir kapağı var. Bunları da yakın zamanda okuyacağım. Dune. Dune'u biliyorsunuzdur. Bir kitap serisi. Yakın zamanda ikinci filmi çıktı. Kitapları bayağı böyle kelle abi kalın kitaplar. Bunun grafik romanını yapıyorlar. Bunu Star Wars'ta da yapmışlardı Mandalorian'dan sonra. O seri de var bende bir iki olarak. Arkadaşlar, bir ürün tuttuğunda tabii ki de ekmeğini yemek istersiniz. Dune de bu tarz bir ürün. Ama şunu fark ettim. Ben birincisinin grafik romanını üç yüz dört yüz lira bandında almıştım. Yani birinci cildini, bu kitabın birinci cildini o bantlarda almıştım. Şu anda o kitabı bin sekiz yüz dokuz yüz bantlarında satıyorlar.
Eğer ki bu tarz ürünleri çıktığında almazsanız sonrasında almak için çok pahalı oluyorlar bana kalırsa. O yüzden bana sorarsanız çıktığında alın. Alacak durumunuz varsa. Sonradan almaya kalkarsanız ciddi fiyatı artıyor. İnanılmaz artıyor hem de. Yani özel edisyon fiyatını alacaksınız şunun birincisini şu an almaya çalışırsanız. Ön siparişleri biraz da siparişimi bekleme nedenlerinden biri bu kitaptı. Çünkü ön siparişleri de aldığımda bunun zamanını, bunun dağıtımını yapılmasını bekledim. Tek özel edisyon kitabımıza gelelim. Shibumi. Shibumi benim bildiğim bir eser değil. Normalde romanmış anladığım kadarıyla. Bu özel edisyon. Base falan ilginç bir edisyon. Kaliteli de bir edisyon bence. Oldukça kalın da bir kitap ve ben bunu yanlış hatırlamıyorsam dokuz yüz doksan liraya aldım. Şimdi şunu söylemek için söylüyorum bunu. Son Ronin'e bin iki yüz elli lira verip buna bin liraya yakın bir para veriyorsam ben son Ronin'in ciddi edisyonunu almam arkadaşlar. Çünkü son Ronin bir araya getirdiğinizde belki bu kadar kalın bir kitap olmayacak bile yani. Ha, bu herkese hitap edecek bir kitap değil. Şöyle bir göstereyim. Ben daha bunun içeriğini bilmiyorum, dediğim gibi okumadım. Ama çok beğenildiğini biliyorum. Alfa Yayınları tarafından yapıldı bu özel edisyon. Ve bildiğim kadarıyla tekrar yapmayı düşünmüyorlar bu özel edisyonu. Yani bu özel edisyonu almak istiyorsanız bence acele etmeniz lazım. Ben özel edisyonlara para ayırmaktansa İngilizce çizgi roman almayı veya İngilizce manga almayı tercih ediyorum arkadaşlar açıkçası. bin lira üstüne Türkçe özel edisyon almak bana çok mantıklı gelmiyor. Ben İngilizce okuyorum o yüzden de genelde. Son kısmımız İngilizceler. Hepsi Kadıköy'deki sahaflardan alınmalar. Fiyatlarını aşağı bırakacağım. İlki Doctor Strange Magic Bullets isimli çizgi roman. İkincisi Deadpool ve Spider-Man Itsy Bitsy. Deadpool'un G B C yayın evi tarafından basılmış bir serisi var. İşte Deadpool versus. Hawkeye, Deadpool versus. Yürüyen Ölüler gibi bir sürü de şey var. Büyük ihtimal bu da onlardan biri. Basılıp basılmadığını, elimde olup olmadığını bilmiyorum ama İngilizcelerini biriktirmeyi seviyorum. O yüzden satın aldım. Onun dışında Captain America New York Times Bestseller, Castaway in Dimension Z isimli bir çizgi roman aldım İngilizce olarak. World War Two G L E, The World's Greatest Superheroes isimli bir çizgi roman aldım. G L E'nin e, New World Order ve Strength in Numbers isimli iki tane daha çizgi romanı varmış ama onları bulamadım. Yani onlar olmadığı için bunu satın aldım. Çizgi roman, İngilizce çizgi romanlarda çok fazla istediğinizi bulma şansınız bir tık daha zor. Yani hem para olarak zor hem de her zaman düşmüyor, o anlamda zor. O yüzden bulabildiklerimi alıyorum. Bunu yanlış bilmiyorsam yakın zamanda Prestij bir tanesiyle daha beraber ön sipariş açtı ama ben İngilizcesini almış bulunduğum için onları almayacağım. Karakterine ait bir çizgi roman. Bence çok da güzel duruyor. Ben İngilizcelerini almayı tercih ediyorum. E tabii ki de benim Harley Quinn hayranlığımı zaten figürlerden biliyorsunuz. İki tane Harley Quinn romanı aldım. Biri Greatest Hits, biri de direkt Harley Quinn olarak geçiyor. Batman, Harley Quinn. İkisinin de kapakları gayet güzel ve ben İngilizce toplamayı seviyorum. Bazı hikayeleri Türkçe'ye basmıyorlar da bu arada, bilginiz olsun. Hepsi Türkçe'ye çıkmıyor. Kapakları bu şekilde. Ve iki tane kaldı. Batman versus. Superman The Greatest Battles isimli bir çizgi roman var burada. Ve son olarak gene Wolverine çizgi romanı. Bunlar İngilizce aldıklarım. Geri kalanların hepsi Türkçe. Bu bütün ayda yaptığım kitap alışveriş, kitap, manga, çizgi roman alışverişi arkadaşlar. Ben aylık olarak çekiyorum bunları. Zaten burası toplamda bayağı yüksek fiyatlı bir alışveriş oldu. Geçen seferki kadar değil ama gene de çok uygun fiyatlı olduğunu söyleyemem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.